Hoş geldiniz. Deva Holding bilanço geldi. Faaliyet raporu bir okuyacağım. Grafiği de bir açayım. Şimdi bu hissede neler oldu öncelikle? Takip ettiğim bir hisse, uzun zamandır takip ediyorum ama son zamanda takibi bıraktım. Çünkü bunu katıldığı üyelere de söylemiştim. Çünkü düzen takip yapıyorduk. Sonra demiştim ki ben hisse şuralarda falan da o zaman. Dedim ki veya şurada da olabilir, neyse işte. Dedim ki Deva Holding borçlu bir firma, hem borç ödemeleri var. Bu firmayı zaten zor bir duruma, yani zor bir duruma götürüyor demeyeyim ama zorluk oluşturan bir sebep. Yani firmanın iyi olmasına bir engel. Neler? Borçlar, faiz ödemeleri. Sonra ilaç zammı da zayıf geldi. Yani evet, bir ilaç zammı bekleniyordu. Zaten ilaç zammı gelecekti zaten. Ama ilaç zammı işte isteyen işte eczacılarla Mehmet Şimşek görüşüyorlardı, konuşuyorlardı. İşte bir taraf düşük zam istiyor, bir taraf yüksek zam talep ediyor. Eczacılar yüksek zam istiyordu ve sonuç olarak işte uzlaşmaya çalışıyorlar. İki defa görüşme uzlaşılamadı falan, yani süreç uzadı ama en sonunda gelen karar bence zayıf geldi. İlaç zammı bence zayıf geldi. 2024 24 Ekim'de gelen %23,5 arttı. Bence zayıf bir zamdı. Ha evet, bilançolara Ekim'den sonraki dönem bilançolarına illaki pozitif etki yapar ama yetersiz bence. Yani Deva'da hem borçluluk durumları hem de zammın zayıf gelmesi sebebiyle ben çıkışımı ver, bunu da söyledim. Hissede herhangi bir işlem yapmıyorum. Bu yüzden rahat rahat videoda konuşuyorum. İşlemde yapmayacağım bir hafta boyunca. Peki hisse ucuz mu? Evet, hisse ucuz. Bunu söyleyeyim yani. Evet, Deva Holding ucuz bir hisse. Çünkü hani uzun zamandır, yıllardır giriyorum, çıkıyorum, takip ediyorum. Bu yüzden hisseyi bildiğimi az çok düşünüyorum. Hisse ucuz değerleme konusunda evet, ama heyecanlandırıcı bir hikaye konusunda öyle pek bir heyecanlandırıcı hikaye bence yok. Peki niye birkaç gündür iyi gidiyor zaman? Ya borsa iyi gidiyor birkaç gündür. Ama mesela ilaç zammı öncesi hem ilaç zammı şimdi Eylül 27, 30 Eylül'den itibaren, pardon 3 Ekim'den itibaren bakın hisse harekete geçmiş. <laughs> 24 Ekim'de en son zirveye görüyorum. İlaç zammı günü o gün artık yükseklerde. Sonra oradan geri çekilmeye başlamıştı. Niye? Çünkü zammın hem zamdan önce zaten biraz atak yapmıştı. Zammın bir kısmını fiyatlamıştı. Bir de gelen zam da zayıf geldi yani. Bence bu yüzden oradan geri geldiyse sonra piyasa düzelince illa tepkiler gelmiş. Şimdi birazdan inceleyeceğimiz bilanço zam öncesi bir bilanço. Dolayısıyla zayıf bir bilanço inceleyeceğiz muhtemelen. Bu arada daha hiç bakmadım, yani özet bile bakmadım. Bir bakayım. FAVÖK bir önceki döneme göre iyi gelmiş, kar eksi gelmiş. Tam kar eksi olabilir. Şu FAVÖK'e bakıyorum. Daha iyi gelmiş öncekine göre. Geçen yılın aynı dönemine göre de toparlanma olmuş. Aslında bu bilanço fena olmayabilir ama gelir tablosu var. Bir de işte alacak durumu nasıl, yeni borç var mı? Borçlanma durumlar, onlara da bakacağız. Faaliyet raporuna bir göz atıyorum. Pazar kutu bazında geçen yılın aynı dönemine göre %2 daralmış kutu bazında. Milyar TL olarak %58 yükselmiş enflasyonun gerisinde.
Deva'ya bakalım. Deva %0.05, yani Deva aynı kutu bazında. TL olarak da %53 yükselmiş. Yine enflasyonun gerisinde. Türkiye'de ilk yüzde Deva'dan olan ilaçları yazmış buraya. Amoklevin var mesela. Deva'nın cirosunun yarısı 12 üründen oluşuyor. Bunları da buraya yazmış. 9 ayda evet yatırımları mutlaka vardır. Deva çok yatırım yapan bir firma. Hep hep yatırım yapıyor yani. 833 milyon yatırım yapılmış. Ar-Ge ruhsatlandırma lisanslarla ilgili olarak 1,5 milyar TL tutarında olmak üzere 2,4 milyar TL yatırım yapılmış. Evet, bakın büyük yatırımlar yapıyor. Ama birkaç yıldır devam eden bu ilaç sektörüne olan baskı diyeceğim artık, müdahale. Sürekli işte yok döviz kuru da zaten bir <laughs> sıkıntı var zaten, dövizin kendisi zaten şu an ucuz. Bir de bunun yarısı kadar ilaçlarda yarısı falan uygulanıyor değil mi? Öyle bir muhabbet var. Bir de bunun üstüne ilaç zammı çok şey olamıyor. Yani dolayısıyla ilaç sektörü tam olarak serbest piyasa değil. Bu yüzden çok iyi karlılıklar görmüyoruz. Bu durum uzun süredir devam ediyor. Uzun süredir göz yumuyor yatırımcılar buna. Tabii yummak zorunda değil. İsteyen çıkışını verebilir. Ama artık firma hani borçları sebebiyle işte faiz giderleri olsun, yeni borç harçları, yeni borç, yeni faize yapılıyor. O yüzden ilaç zammının düşük olması benim sabrımı taşırdı. Yoksa firma şu an nakit pozisyonunda olsa hala izlenebilirdi bence. Ama hisse ucuz yani, bu yüzden isteyen inceleyebilir, izleyebilir. Daha önce 16 Ekim 2023'te bir rapor çıkmıştı Deva'ya. O zaman 147 hedef gelmişti. Mesela oraya gitse 110, %110. Bir de aradan enflasyon da düşün. Bir yıllık. Dolayısıyla %200 çıkıyor yani potansiyel. Evet, yani hissede ucuzluk var. Bu doğru. Ucuz. Bunu kabul ediyor herkes. Bu ucuzluğun da tabii bir sebebi imtiyazlı temettü olması. Yani yönetim kurulundakiler daha fazla temettü alıyor. Yatırımcılar daha az temettü alıyor. Bu ucuzluğun sebeplerinden biri ama buna rağmen yine de ucuz mu? Evet ucuz. Ama heyecanlandırıcı bir gelişme. Karlılığın artacağına yönelik bir heyecan yok. Ha illaki kar artar işte enflasyonla. Firma yatırımlar yapıyor. Sürekli hep yatırım yapıyor. Zaten sektörü gereği de yapması gerekli zaten. Ar-Ge harcaması yapmazsa yeni ilaç bulabilir mi? İlla ki kar artışları olur ama şöyle karlılığı işte 2'ye 3'e katlayacak kısa zamanda bir yıl içinde falan. Yani enflasyon dışı reel olarak bir 2'ye katlatacak bir şey bence yok. O yüzden ucuz ucuz devam. Ama ederine gidecek olursa tabii 150 lira olur herhalde ederi. Hadi gitsin o zaman. İşte biraz piyasanın iyi olması lazım. Bu arada hissede yüksek bedelsiz potansiyeli de mevcut. Yani bir bedelsiz karar alırsa büyük bir bedelsiz alabilir eğer isterse. Devam. Nakit akış tablosuyla başlamak istiyorum çünkü burayı merak ediyorum en çok. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları 2023 sonunda 1 milyarmış. Sonra ilk çeyrekte 1,5 milyarla başlamış zaten. İlk çeyrek iyi. Sonra 3 milyara çıkmış. Son durumda 4,2 milyar. Bak işletme faaliyetlerinden nakit akışları aslında iyi. Bunun detaylarına bakalım. 9 aylıkta nereden oluşuyor? Şimdi dönem karı 230 milyon buradan başlıyor. Sonra bunun düzeltmeleri geliyor. İşte 2 milyar düzeltme mesela. Tabii bunun alt kalemleri. Düzeltme nereden geliyor? 2 milyarlık düzeltme nereden geliyor? Bir kere 756 amortismandan geliyor. Daha burada işte düzeltmeleri yazmışlar. Ticari alacaklardaki azalış. Alacağının 500 milyonu tahsil etmiş. Yani alacağını almış, cebine koymuş, para geldi. 9 aylık tabii bu. Stoklarda azalış. Bakın 1,5 milyar da stok eritmiş. Bu da güzel. Ve faaliyetlerden elde ettiği nakit akışı iyi. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı iyi. Bence bu konuda başarılı. Borçlanmayı çok merak ediyorum. Yeni borç çekildi mi? Çünkü benim için karar anı geçen bilançoda ve sonraki ilaç zammında buydu. Onu kontrol edeceğim. Sırada ne geldi? Yatırımlar. Evet, yatırımlara 2,5 milyar harcamış. Bunu biliyoruz zaten. Şunun notuna gidip bakacağız. Yani maddi duran varlıklarda nelerde artış var? Yatırımları nereye yapmış bakarız. Finansman faaliyeti. Borçlanmadan kaynaklı nakit girişi var. 6 milyar. Peki bir önceki bilanço ne kadardı? Bakın 0,6 bilançosunda borçlanmadan kaynaklı nakit girişi 3,8 milyar. Yaklaşık 4 milyardı. Yani 6 ayda 4 milyar borçlanmıştı. 6'dan 9'a 3 ayda bir 2 milyar daha ilave. Ve son durumda bu 9 ayda 6 milyar yeni borç yaptı. 5 milyar borç ödemiş, 2 milyar faizini ödemiş, 6 milyar da yeni borç çekmiş. Şimdi ödediği 5 milyar, yeni aldığı borç 6 milyar. Şimdi eğer ödediği kadar yeni alsaydı neyse diyecektim ama borç ödemesinden daha fazla aldığı var. Faizini de dahil edersen ödediği daha fazla, faizi boş ver. Sen şu an kendisine bak, orada ne kadar hani yükümlülüğü ne kadar arttı azaldı onu kontrol edeceğiz. Artış olacak banka kredilerinde muhtemelen. Dolayısıyla borçlanma devam ediyor ve yüksek faiz döneminde borçlanma iyi bir şey değil. Şu anda faizler inecek mi inmeyecek mi? Cumhurbaşkanı'nın işte açıklamaları oldu. Faizle birlikte enflasyon da düşecek dedi. Devran bir daha dönebilir. NAS geri mi geliyor? Yani bunu düşünüyor insanlar şu anda. Deva NAS döneminden pozitif etkilenir. Onu söyleyeyim. Çünkü hep agresif büyümeye çalışan, yani agresif diyebilir miyiz? Sektörü gereği agresif olmak zorunda ama yani sektörüne göre de çok agresif değil. Ama bu sektördeysen zaten agresifsin yani otomatikman hayatta kalabilmen için. Şimdi NAS geri gelirse Deva pozitif etkilenir. Çünkü borçlu bir firma. 435 milyon temettü ödemiş. Yani işte görünce kızıyorum bunları. Ya sen 6 milyar borç yapmışsın, ne temettüsü? Temettü falan olmaz yani. Yüksek faiz döneminde borçlu firmaların temettü ödemesi doğru değil. Ama bunun işte yönetici grubu var, fon. Onlar yıllar önce yatırım yapmışlar. Deva'nın yönetimini aldılar. Yani fonun amacı zaten temettü geliri elde etmek. O yüzden aldılar zaten. Evet, 9 ayda nakitlerin azalışının sebeplerini inceledik ama şu anda hala kasada 1,5 milyar nakit var. Bu yüzden Deva bedelli yapar mı zannetmiyorum. Zaten halka açıklığı düşük, yapmaz yani. Kasada da 1,5 milyar para var.
Yani iş şu anda kırmızı alarmda değil. Bedelli gelmez ama firma için bence çok iyi bir dönem değil. Çünkü yüksek borçlanma var. Faiz ödemeleri de vardır tahminim. Şimdi 9 aylık FAVÖK'ü hesaplayalım. 823 artı 243 artı 831. 8, 8, 1, 6 bir de 2 burada, yani 2 milyar diyelim. 9 aylık FAVÖK'ü 2 milyar. Peki ödediği faiz ne kadar? 2 milyar. Yani FAVÖK'ü kadar faiz, değil mi? Şimdi finansman giderleri diye yazmamış. Kontrol edelim bilançoyu açıp. Evet, finansman giderleri 2 milyar. Yani FAVÖK'ü kadar faiz ödedi. Peki ticari alacaklar arttı mı? Ticari alacaklar 500 milyon azaltmış. Yani evet, gerçekten bu FAVÖK gerçek. Yani 2 milyar FAVÖK gerçek. Çünkü alacaklara atılmamış bu. Alacaklar azalmış. Demek ki FAVÖK gerçek. Yani zaten hani tüm FAVÖK'ler gerçek de yani alacağını alması da önemli ve alacağını almış. Eğer hem FAVÖK'ü ticari alacaklara atsaydı bir de üstüne gidip faiz ödeseydi çok daha sıkıntı olacaktı durum. En azından FAVÖK'ü işe yarıyor. Ama Deva 9 ay boyunca bankalara çalışmış. Çünkü FAVÖK'ü kadar faiz ödemesi yapmış. Tabi bu bilanço zam öncesi bilanço, yani en zayıf bilanço. Sıradaki bilançoda illaki toparlanma olur ama ilaç zammı zayıf olduğu için 6 ay sonra yine bir zam isteyecekler. Yani bu sektörün rahatlaması lazım. Daha serbest piyasa olursa daha çok kar ederler. Şimdi tabii burada ilaçlarda ne olmalı? Şimdi burada halk, vatandaş ilacın ucuz olmasını ister. Ama ilaç hissesine ortak olan ilacın pahalı olmasını ister veya ilaç firmasının patronu ilacın pahalı olmasını ister. Deva rasyolara bakalım. FK3, FD FAVÖK 5. Evet bak diyorum hisse ucuz zaten. Bu doğru. Bak PDD'de 1'in altında hissede ucuzluk var. Ama nakit akışı olarak, karlılık olarak, sektör olarak, yani karlılık olarak evet iyi bir durumda olabilir. FAVÖK olarak da iyi bir durumda olabilir ama nakit akışı olarak. Şimdi nakit akışı var ama neyle? Borçlanmayla var. 6 milyar yeni borç çekersen nakit gelir tabii. Ama yeni kredi, yeni faiz. Hem de daha yüksek faiz. Yani nakit akışı bence çok iyi değil. Evet, kırmızı alarm yok çünkü kasada ciddi bir para var. Aslında nakit akışını pozitifleştiren şeyler de var. Mesela işletme faaliyetinden nakit akışları alacağını alıyor. Azaltıyor alacaklarını, stoklarını azaltıyor. Bunlar pozitif şeyler. Mesela dün Mega Metal baktım. Mega Metal mesela hem stok artışı var hem alacakları artıyor. Bir de üstüne borçlanıyordu mesela. Çok zayıftı. Ama mesela Deva'da tamam borç artıyor. Kredi çekiliyor ama en azından stoğunu azaltıyor, alacağını alıyor. Kendi esas işinden nakit elde edebiliyor. Şimdi Deva burada daha pozitif. Gelir tablosuna bakalım. Aa bak ciroyu yakalamış Deva, güzel. Yani cirosu enflasyon üstünde artmış. FAVÖK'ü toparlanma geçen yıl ki FAVÖK'e muhasebe vurunca eksiye dönmüş. Bu dönem daha iyi. Gelir tablosu bilanço fena değil sanki. Brüt kar marjı bak aslında zayıflamasına rağmen yani bu ilaç zammı geciktikçe kar marjı düşmesi lazım aslında ama yine iyi dayanıyor birkaç bilançodur. Sıradaki bilançoda brüt kar marjının Daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Sıradaki bilançonun gelir tablosu olarak daha iyi geleceğini düşünüyorum. FAVÖK marjını hatta arttırabilmiş bak, yani bu bilançonun gelir tablosu aslında iyi. Net yabancı para pozisyonu 3 milyar artıda. Deva döviz zengini bir firma. Döviz artarsa pozitif etkilenir. Toplam yükümlülükte çok az döviz var. <laughs> Ama borçlar var bir sürü. Demek borçlar TL demek ki. Çok büyük çoğunluğu. Yani aslında mesela bak şurada parasal finansal varlıklar var. 1.3 milyarlık döviz var. Şimdi döviz gidemiyor. Borçlar TL, TL faizi. Senin nakit akışını zora sokuyor haliyle. Dolayısıyla döviz fazlası olması her zaman iyi olmuyor haliyle. Şekil A'da gördüğümüz gibi. Ama tabii bu sürdürülebilir değil yani dövizin ucuz kalması. Şimdi geçen şey dinliyorum. Devrim Akyıl dinledim biraz önce, şey dedi mesela. Şimdi Trump seçildi ya Amerika'da, biz Trump'la işte ilişkiler kuracağız. Para alacağız. Ama tabii bu dolar TL oranı bu şeydeyken kimse bize para vermez. Dolayısıyla devalüasyon olacak. Ve işte dolar yükselecek falan dedi mesela. Yani böyle farklı fikirler var ortada. Duran varlıklar, nerede yeni alımlar var bunu merak ediyorum. Yapılmakta olan yatırımlarda 606 milyon var. Yani Deva hep yatırım yapıyor yani yıllardır. Kendini geliştiren bir firma. <laughs> Ama mesela Deva Amerika'da olsaydı veya da daha serbest ülkelerde olsa çok daha hızlı büyürdü. Ama işte ülkemize ilaç sektörüne müdahaleler oldukça ilaç firmaları da potansiyelinin üstü büyümesi zorlaşıyor. Tesis, makine ve cihazlara 168 milyon alım gelmiş bu dönemde. Yapılmakta olan yatırımlara 640 milyon ilave. Bakın bu 9 ayda 640 milyonluk ilave yatırım yapmış. Sonra 272 milyonluk kısmı da kaydırılmış. Yani hayata geçmiş, artık firmaya aktarılmış. Tesis, makine ve cihazlara geçmiş. Yani firma evet gelişiyor, sürekli büyüyor ve bunu da gözümüzle gözlemliyoruz. Ama bunu yaparken de borçlanmalar da yapıyor. Bu kısma dikkat. İşte bu yüzden şimdi Deva NAS döneminde bence çok pozitif etkilendi. Hızlı büyümeyi gerçekleştirdi. Sektörde baskı olmasına rağmen. Ama şu anda sonra yüksek faize geçiş yapınca bence tökezlemeye geçti. Yani yine yüksek büyüme devam ediyor ama ödeyeceğim faiz, borç sürekli artıyor haliyle. Net borcu artmış mı? Bakın 2024 06'da 3 milyarken şu anda 3.7 milyar net borç da artmış. Net borç formülü neydi? Faiz yükümlülüğü olan borçlar eksi kasadaki para, dolayısıyla faiz yükümlülüğü olan borçlar 3.7 milyar daha fazla şu anda. Net borcun artması hoşuma gitmedi. Şimdi ben hisseden niye soğumuştum? Borçlar sebebiyle, borç artışı, faiz artışları sebebiyle ve ilaç zammı zayıf geldiği için. Şimdi iki tane kötü sebep var. Kötü sebeplerden birincisi devam ediyor. Hatta artarak devam etmiş. Bu bilançoda da artış olmuş borçlarda. Stok devir hızını kontrol edeceğim. Çünkü Deva'da çok uzun stok süresi var. Ben mesela enflasyon muhasebesi öncesi Deva'da korkuyordum. Çünkü çok uzun bir stok süresi var. Ona muhasebe vurduğun anda zaten karın yok olabilir diye düşünüyordum. Ama yine iyi geldi muhasebeden sonraki bilançolarda. Stok devir hızı son durumda 1,5.
Azalış var. Bak kötüye gidiyor. Çünkü 360'ı bölüyorsun. Şimdi mesela burada 2023 09 çıkmamış. Niye çıkmamış? Öncekiler yok. Mesela yıl sonuna göre bakalım. 360 bölü 1.63 böldüğünde kaç gün çıkıyor? 365 bölü 1,63. 223 günde. Yani ilacı işte ham maddeyi aldın, başladın üretmeye, ürettin. Satışa geçen süre arada 223 gün. Ve bu oran şu anda 1.52'ye düşmüş. 365 bölü 1.52 240. Yani 223 günden 240 güne çıkmış stoğu döndürme süresi. Bu da iyi bir şey değil. Ama firma bundan gol yiyor mudur? Şimdi kar marjı yüksek, yani brüt kar marjı %45 falandı değil mi? İşte kar marjının yüksek olmasının sebebi bu zaten. Çünkü stok süresi çok uzun. Sen onu 10 günde satabilsen daha az kar marjın olur. Şimdi 240 gün olunca ne oluyor? Enflasyon. Yüzde bilmem kaç. Dolayısıyla %40 anca kurtarıyor belki. Ama yine de mesela 2023 yıllık bilanço çok iyiydi mesela Deva'da. Zaten oradan sonra yükseliş yaptı. Bak şurada birkaç gün iyi gitti. Sonra ilk çeyrek zayıf geldi mesela. Oradan düşüşe geçti. Şimdi Deva'da bir gelir tablosunu kontrol edeceğim. Son dönemde FAVÖK'ü 900 milyon, pardon 832 milyon. 200 milyon esas faaliyetlerinden diğer gelirler var. Şimdi ödediği faiz ne kadar? 773 milyon. Yani şu anda FAVÖK ile finansman gideri eşit gibi. Peki alt kalemlerde bir yatırım faaliyetinden falan bir gelir gider var mı? Ona da bir bakalım. Çünkü bunlar FAVÖK'e yazılmıyor. Mesela burada yatırım faaliyetinden gelir var 166 milyon ama bu FAVÖK'e yazılmıyor. Ama gidip bakalım nereden gelmiş. Kale alınacak bir yer. Mesela esas faaliyetlerinden diğer gelirler var 217 milyon. Faiz gelirleri olmuş 154 milyon. Şimdi hissede baktığımızda mesela şurada faiz giderleri 800 milyon eksi gözüküyor. Ama altta faiz geliri gözükmüyor. Evet, çünkü esas faaliyetlerinden diğer gelirlerin içine yazılmış bu faiz kazancı. Bir de faaliyetlerden kaynaklanan kur fark geliri var 53 milyon. Şu yatırım faaliyetlerinden gelirlere de bakalım. Not 27. Burada da finansal varlıklardan kaynaklanan net kazanç. Menkul kıymet alım satım karı falan mesela 166 milyon da buradan gelmiş. Şimdi evet firmada 800 milyon faiz gideri var ama 166 artı 217. Topladığımızda 400 milyonda faiz kazançları var veya işte yatırım kazançları. Peki FAVÖK ne kadardı? 800 milyondu. Şimdi bak şurayı tekrar bakacak olursak Deva'da FAVÖK 800 milyon. Son 3. çeyreği söylüyorum. Faiz ve yatırım gelirlerinden 400 milyon kazancı var. Faiz gideri 800 milyon. Şimdi bu 800'ler birbirini nötrledi. Ama faiz ve yatırım gelirleri 400 milyon artı. Yani şu anda daha iyi gözüküyor durum. Artı. Stokları eritiyor ve alacaklarını tahsil ediyor. Yani Deva evet borçları var ama yine de hem kendi esas işinden elde ettikleri hem de yatırım gelirleri durumu toparlıyor. Yani evet Deva şu anda çok rahat bir dönemde değil. NAS dönemi kadar rahat değil ama bir çakılış da yok. Yani bir kırmızı alarm durumu yok. Sektör gereği yatırım yapması gerekiyor. Yatırım yapabilmesi için de Yeni borçlanma devam ediyor. Tabii bu iyiye gitmiyor, yani sürekli yeni borç, yeni faizlerle ödeyeceğim faiz artıyor sürekli. Bu durum iyi değil ama bu ne kadar devam edecek ya? Eninde sonunda faizler inecek, piyasa inişe geçecek. Hadi en geç 2024'ün ilk çeyreği gibi en geç. Yani orada çok bir şey kalmadı. Dolayısıyla bu durum yıllarca devam etse evet artık sürdürülemez bir hale gelir. Sürekli borç artışı, faiz artışı ipin ucu kopardı. Yıllarca devam etse bu süreç ama yıllarca devam etmeyecek. Bu yüzden durum kırmızı alarma gitmez. Deva'yı özetleyelim ve püf noktaları söyleyeyim. Borç artışları devam ediyor, eksi. Kendi işinden nakit akışı üretebiliyor, bu artı. Ama kendi işinden nakit akışı yetersiz. Çünkü firmanın yatırım yapması gerekiyor. Hem yatırım harcamaları hem de önceki borçların faiz ödemelerini karşılayamıyor. Bu kırmızı. Deva zamanında hızlı büyüdü ama birden yüksek faiz gelince hem yatırım harcamaları hem de önceki borçların faizleri şu anda zorluk çıkardığını düşünüyorum. Bu da kırmızı. Kasada 1,5 milyar para var. Bu yüzden bedelli ihtimali düşük. Kar marjları bence yine iyi dayanıyor. Zamdan önceki bilançolara bakıyoruz ve kar marjları iyi direniyor. Sıradaki bilançoda muhtemelen daha iyi bir kar marjı göreceğiz. Hisse rasyo olarak PDD, işte FK ve FD FAVÖK rasyoları çok ucuz. Ucuzluğun bir sebebi imtiyazlı temettü olması, yani patronların daha çok temettü alması. Ama yine de buna rağmen bence ucuz. Sıradaki bilançoda zam etkisini göreceğiz. Mesela ucuz diyorum. Mesela şimdi Deva'nın önceki rasyolarına bakın. Yani piyasa çarpanlarına bakalım. En yüksek FK 12 FK gördüğü olmuş. 13 FD FAVÖK gördüğü olmuş. Şu anda FK'sı 4, FD FAVÖK 12 ama FAVÖK de muhasebeyle bence törpülendi. Yani işler değişti. Bunu da söylemekte fayda var. Ama eski rasyolarına göre ucuz. Deva zaten tepeden aşağıda. Şimdi Deva hissesi 2023 Ağustos'ta 95 liraydı. Şimdi 70 lira. Aradan işte enflasyon geçti. %100 enflasyonu vur. O zaman hani o fiyata uyarlasa 200 lira olması lazım mesela. Yani ucuzluk var elhasıl ve firma ciro olarak bence başarılı. Yani cirosu enflasyon kadar artabilmişti mesela. Baktık biraz önce. Çünkü ilaç sektörü hep talep gelecek bir sektör. Sıradaki bilançoda zam etkisini göreceğiz. Artış ve toparlanma olur ama ilaç sektörüne müdahale olduğu sürece zamlar hep geçici nefes aldırıyor. Sektör hiçbir zaman serbest piyasadaki sektörler kadar rahat değildir diye tahmin ediyorum. Firmada kar marjı yüksek ama stok süresi uzun. Yani ilacı üretmeye başlayıp satış arasında çok zaman var. NAS geri gelirse Deva bayağı bir pozitif etkilenir. Yani NAS geri gelirse Deva bence çok rahat alınır. Çünkü firma borçlu ve borçlanmayı seven bir firma. Tabi borçlanmaya biraz da mecbur. Çünkü sektörü büyük yatırımlar, büyük Ar-Ge harcamaları gerektiriyor. Ama tüm ilaç firmaları bu kadar değil. Mesela bir ilaç hissesi vardı, 50 tane Ar-Ge personeli vardı. Şimdi Deva'da çok daha fazla Ar-Ge harcaması da personelde. Şimdi piyasa değerlerine baktım. Hatta hisse adını vereyim, Genil'di. Mesela bir Genil'in Ar-Ge harcamalarına baktım. Ar-Ge personel sayısına baktım. Bir Deva'nın Ar-Ge harcamalarına baktım. Ar-Ge personeline baktım. Yani sonra ikisinin piyasa değerini kıyasladım. Yani Deva'nın uçuşa geçmesi lazım dedim ya Ar-Ge harcamaları konusunda. Deva çok Ar-Ge harcaması yapıyor yani yatırım yapıyor.
Hisseye puanım kısa orta vade için iddialı değildi. Normalde bir puanım yoktu çünkü borçlu bir firma ve yüksek faiz döneminde borçlu firmalar bankalara çalışır. Ki gördük biraz önce şimdi ödediği borç ile bak faiz değil sade ödediği borç kısmı işletme faaliyetlerinden nakit akışıyla hemen hemen aynı. Hatta borç daha fazla. Şimdi açalım nakit akım tablosunu. Bak işletme faaliyetinden nakit akışı 4 milyar. Ödediği borç 5 milyar. 2 milyar da faiz. Yani şu anda bankaya çalışmış 9 ay boyunca. Bu esnada evet yatırım da yaptı tabii ki ama 6 milyar da yeni borç aldı. Ama şimdi Cumhurbaşkanı faizle birlikte enflasyon da düşecek dedi. Acaba nasıl geri mi gelecek diye bir ihtimal oluştu. Dolayısıyla kısa orta vade için biraz daha pozitife döndüm Deva için. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından dolayı, ama bu açıklamalar milleti böyle bir coşturmak için, bir gaz almak için de olabilir. Çünkü 4 ay önce falan ne demiş Cumhurbaşkanı? İş dönüyor dolaşıyor faiz indirimine geliyor demişti. Aradan kaç ay geçti, faiz indirimi geldi mi? Gelmedi. Dolayısıyla bazen böyle gaz almak için açıklamalar geliyor. Bu gaz almak için miydi yoksa gerçekten işte Kasım, işte Aralık, Ocak, Şubat neyse faiz inecek mi göreceğiz. Ama ilk çeyrek alırsa, Ocak, Şubat'a kalırsa herhalde iner artık yani. Uzun vade için ise bence iyi bir hisse ve şu anda ucuz. Aslında yine hani iyi ama mükemmel değil. Çünkü sektöre hep müdahale var. İstikrarlı döviz kuru olursa ilaç firmaları daha istikrarlı gider. Çünkü zaten mevcut kurun yarısı zaten ilaç sektöründe kabul edilen. Oradan bir darbe yiyor zaten. Şimdi döviz yükseldikçe aradaki makas açılıyor muhtemelen sürekli. Bu yüzden istikrarlı döviz kuru olursa ilaç firmaları daha istikrarlı gider. Ama yine de sektörel zorluklara rağmen Deva iyi yönetilen bir firma. Bu yüzden uzun vade, yani birkaç yıllık performans olarak tahmini bir puanım 10 üzerinden 7, 5 puanı geçtiyse beğenmişim demektir. Yani Deva 2 yıl sonra buradan alanları kazandırabileceğini düşünüyorum. Yani kazandırma ihtimali daha yüksek bence. Tabii bu gördüğüm tablo, yani uzun vade tablosu da şu anki gördüğüm tablo. Yani bu ne gibi biliyor musunuz? Diyelim dağın başına çıktın, şöyle uçuruma işte veya uzaklara böyle manzaraya bakıyorsun. Diyorsun ki yolları tahmin ediyorsun. Böyle manzaradan bakıyorsun. Şu anki gördüğüm hani bakış durum bu şekilde. Ama işte hava şartları değişir vesaire. Uzun vade işi de değişebilir. Hava şartları değişirse. Ama şu anki gördüğüm Deva 2 yıl sonra, 1 yıl, 2 yıl sonra neyse kazandırma ihtimali bence daha yüksek. Evet, birkaç yıldır hatta 2020'den beri Deva'yı takip eden biri olarak gördüğüm durumlar bu şekilde. Firmayı daha iyi tanıyınca notlar da daha uzun çıktı. Şu anda Deva'da bir pozisyonum yok. Genel izleyici kitlesiyim. Hissede gördüğüm durumlarda bu şekilde özetlemeye çalıştım. Bir ilave yapıyorum. Şu anki durumda FAVÖK'ü kadar faiz gideri var ama yatırım ve faiz gelirleriyle mevcut durum vahim gözükmüyor.
Yani durumu faiz ve yatırım gelirleri kurtarıyor. Hani biraz önce baktık ya, FAVÖK'ü finansman giderleri eşit. Onlar nötrlüyor birbirine. Ama yatırım ve faiz gelirleri artı 400 milyonla. Durum vahim gözükmüyor. Durum vahim değil şu anda. Durum çok kötü değil. Hani kötü çünkü işletme faaliyetinden nakit akışı kadar borç ödüyorsun. Durum bence kötü ama çok kötü değil veya vahim değil. Yani kırmızı alarm yok. Ama birçok firmada durum şu anda kötü. Yani yüksek faiz döneminde borçluysan nasıl iyi olabilirsin ki? Bankaya çalışıyorsun borçlu isen bu dönemde. Yatırım yapabilmesi için yeni borçlanmalar devam ediyor ama bu yüksek faiz dönemi yıllarca devam etmeyecek. En geç 2025 ilk çeyrekte faiz indirim bekleniyor. Video izleyenler eğer abone değilse 100.000 abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum. Ve katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir sorsa tanıtıyorum. Bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.